Radyo Haber 106.9 sizin sesiniz, sizin sesiniz. Radyo Haber 106.9 sizin sesiniz, sizin sesiniz.
KONYA'DA 20 gün içinde aynı iş yerinden ikinci kez hırsızlık yapan 17 yaşındaki ŞCK aynı kıyafetleri giyince polis tarafından yakalandı. ŞCK'nın 20 gün önce çaldığı tablet bilgisayarı ise 4 paket eroin karşılığında sattığı öğrenildi. Olayın adresi Selçuklu ilçesi Alaaddin Bulvarı üzerinde bulunan bir cep telefonu bayisiydi. İddiaya göre ŞCK 20 gün önce telefon bayisine girerek iş yeri çalışanlarının dışarıda olmalarına fırsat bilip tezgahta bulunan tablet bilgisayarı eşofmanın içine sokarak dükkandan uzaklaştı. İş yeri çalışanlarının ihbarı üzerine gelen polis, güvenlik kamerası görüntülerinden yola çıkarak şüphelinin eşkali doğrultusunda araştırma başlattı. Dün yine aynı iş yerine gelen ŞCK, tezgahta bulunan cep telefonu tekrar eşofmanın içine sokarak dükkandan ayrıldı. İş yeri çalışanlarının şüpheliyi kıyafetlerinden tanıması üzerine durum polise bildirildi. Şüpheli ŞCK çaldığı cep telefonu satmaya giderken güven timlerine bağlı ekipler tarafından yakalandı. 20 gün önce çaldığı tablet bilgisayarı 4 paket eroin karşılığında sattığı öğrenilen şüpheli ifadesi alınmak üzere Hırsızlık Büro Amirliği'ne götürüldü.